Kıymetli dostlar, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ibadetlerimizi kabul eylesin. Elbette Allah Celle ve Ala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'i bize anlayalım, kavrayalım ve yaşayalım diye göndermiştir. Kur'an'a göre ve sünnete göre Müslüman olmak, Allahu Teala'nın bizden istediği Müslümanlıktır. Sadece Kur'an'a göre değil, hem Kur'an hem sünnete göre Müslüman olmak gerekir. Günümüzde bazıları Kur'an'a göre İslam, Kur'an'a göre Müslümanlık başlığı adı altında, bu başlık altında insanları değişik yönlere yönlendiriyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i devre dışı bırakmak istiyorlar. Halbuki namazda okuduk ayeti kerimede وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Allah diyor ki, ey insanlar, benim peygamberim size neyi verdiyse, neyi getirdiyse alın, hemen alın. Neden yasakladıysa hemen kaçın diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an'ın merkezindedir. Onsuz Kur'an'ı anlamak mümkün değildir. Onsuz ibadetleri kavramak mümkün değildir. Kıldığımız namazlar, teravihler, farzıyla, vacibiyle, her şeyle beraber aleyhissalatü vesselam Efendimizin bize öğretmesiyle gerçekleşmiştir. Kardeşler, dostlar, Allah Celle ve Ala Hazretleri bizim namazımızı kabul ederse namazdır. Kulluğumuzu kabul ederse kulluktur. İmanımızı kabul ederse imandır. Onun kabul etmediği iman ne işe yarar? Onun kabul etmediği kulluk ne işe yarar? Kim karşılık verecek bu kulluğa? Diyor ki Allah Celle Celaluhu, La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahir. Özetle, ey insanoğlu, ben Müslümanım diyen basiret sahibi insan, İnsanlar içerisinden Allah'a ve peygambere düşman olan bir kavim, bir topluluğu ben müminim diyen, Allah'a inanan bir insanın sevdiğini bulamazsın asla. Hem Allah'a inanmış, hem kelime-i şehadet ehli, hem de Allah ve Resulüne düşman olanları seviyor. Hatta bu düşmanlık yapanlar babaları da olsa, çocukları da olsa, kardeşleri de olsa asla bunlara dostluk yapamazlar diyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi babamız da olsa, oğlumuz da olsa, kardeşimiz de olsa Allah'a savaş ilan etmiş, Allah'a düşman olmuş insanlara asla ve kat'a bizim sevgi kuramayacağımızı, muhabbet oluşturamayacağımızı Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. Öyleyse Allah'ın istediği müminin gönlünde bir gavur sevgisi olamaz. Bir Yahudi, bir Hristiyan sevgisi olamaz. Tam tersine Allah'a ve Resulüne düşman olan, Allah'a ve Resulüne düşman olanlara biz de düşmanız. Allah'a ve Resulüne dost olanlara biz de dostuz. Kur'an-ı Kerim'in bizden istediği çerçeve kıymetli dostlar budur. İlerleyen ayet-i kerimelerden bir başka ayet-i kerimeyi görelim, gözden geçirelim. Diyor ki Allah, nasıl bir Müslüman istediğini, bizi nasıl istediğini anlama bakımından çok önemlidir bu ayet-i kerime. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittakullah.
Korkun Allah'tan. Allah'a karşı saygıda kusur etmeyin. Onun emir ve yasaklarına değer verin. O size değer verdi, en kıymetli sizi yarattı. Vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligadin. Takvanın gereği nedir? Allah'a karşı saygılı olmanın gereği nedir? Her insan yarın için ne hazırladığını düşünsün diyor Allah. Kardeşler, her birimizin görevleri arasında yarın için ne hazırladığımızı düşünmek vardır. Bunu düşünmeyen insan Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini terk etmiş, rafa kaldırmış demektir. Her birimiz ben yarın ölürsem, yarın ahirete göçersem acaba imanım tamam mı, namazım tamam mı, orucum tamam mı, cihadım tamam mı, Allah ve Resulü'nün emir ve yasaklarına uyuşum tamam mı, anamın hakkını, babamın hakkını ödedim mi, komşu haklarını, kul haklarını ödedim mi? Bunların hesabını mutlaka yapmalıdır. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, ey iman edenler, Allah'tan korkun. Yarın için ne hazırladığınızı her biriniz düşünün. Tekrar Allah'tan korkun. Ne hazırladığınıza baktığınızda yetersiz olduğunu göreceksiniz. Allah'tan korkmanız gerektiğini anlayacaksınız. İnna Allah habirun bima ta'melun. Kullarım, siz düşünseniz de düşünmeseniz de, hesabı yapsanız da yapmasanız da Allah Celle Celaluhu bütün yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Sizin önünüze yarın bunları dökecektir, koyacaktır. O zaman bildim, bilmedim, duydum, duymadım demeyin diyor. Bir sonraki ayet-i kerime de çok enteresandır. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Ey kullarım, Allah'ı unutanlar var, Allah'ı hatırlayanlar var. Siz Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Allah'ı unutanlara Allah ne yaptı? Allah'ı unutanlara Allah ceza olarak kendilerini unutturdu. Bir insan Allah'ı unutursa ceza olarak Cenab-ı Hak o insana kendisini unutturur. Bindiği dalı keser, farkında değil. Kendi ateşinin kibritini kendisi çakar. Kendi cehenneminin kuyusunu kendisi kazar. Hiç farkında değil. Allah'ı unutmanın cezası böyle olur. Ey iman edenler! Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Onlar Allah'ı unutunca Allah onlara kendilerini unutturdu. Bu Sure-i Celile'de, hatta Kur'an-ı Kerim'de çok dikkat çeken ayetlerden birisi de şudur. Bunu da düşünmek gerekmektedir. لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Ey insan! Size indirdiğimiz şu Kur'an-ı Kerim var ya, bu Kur'an-ı Kerim'i Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme değil, insanlara değil, kocaman bir dağ indirseydik, o dağa da akıl ve fikir verseydik, Kur'an'ın azametini, büyüklüğünü idrak edecek imkan verseydik, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Kesinlikle o dağı Allah korkusundan paramparça olmuş görürdün. Büklüm büklüm olduğunu görürdün. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim gerçekten öyle bir emanettir ki dağlar bunu taşıyamaz. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardı vel cibal. Allahu Teala emaneti yerlere, göklere, dağlara arz etti. Korktular, biz bunu taşıyamayız dediler. Böyle bir emanet şimdi bizim sırtımızdadır. Bunun farkında olmamak bu ayetlerden habersiz yaşamaktır ki eslafımız, Osmanlı büyüklerimiz her akşam namazından sonra, her sabah namazından sonra لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ bu ayeti kerimeyi mihrabi olarak sesli sesli, canlı canlı okumuş ve daima zihinlerde bunu canlı tutmuştur. Kıymetli dostlar, Allah Celle ve Ala Hazretleri şöyle buyuruyor bir ileriki surede, iki ileriki surede: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Hem dünyada hem ahirette elim azap var. Bugün Gazze'deki kardeşlerimiz gerçekten elim bir azap içerisinde. Suriye'dekiler, Irak'takiler, Gazze'dekiler, Arakan'dakiler elim bir azap içerisindeler. Bu işin bir de ahiretin elim azabı vardır. Ey iman edenler, ben sizi dünya ve ahirette elim azaptan kurtaracak bir ticaret, bir ker, ticaret kervanı, bir ticaret yolu, kazanç yolu size öğreteyim mi? Delalet edeyim mi? Evet ya Rabbi, öğret. Bir, Tü'minûne billahi ve rasûlihi. Sizin bugüne kadar olan imanınız olması gereken kalitede ve seviyede değildi. İmanlarınızı yeniden gözden geçireceksiniz. Kur'an'ın anlattığı gibi, sünnetin anlattığı gibi, peygamberin öğrettiği gibi, sahabe-i kiramı yetiştirdiği gibi olacaksınız. Onlar nasıl iman ettiyse öyle iman edeceksiniz. Onlar imanı nasıl kavradılar, hayata nasıl geçirdiler, siz de öyle geçireceksiniz. İmanlarınızı yeniden gözden geçireceksiniz. Bir. Ve tücahidûne fî sebîlillâh bi emvâlikum ve enfusikum. Sadece biriktirip de kasalarda, hesaplarda toplayıp biriktirmeyeceksiniz. Belki canınızla, malınızla Allah yolunda cihad edeceksiniz. Bu malım, bu servetim, bu canım Allah'ın dininin yücelmesi için bana verilmiş bir emanettir. Bu emaneti yerine getirmem lazım diyeceksiniz. Cihattan uzak yaşarsanız, Allah'ın dininin yeryüzüne hakim olması için bir mücadelenin içerisine girmezseniz, elim azaptan kurtulamazsınız. Kıymetli dostlar, ülkemizde ve Bilad-i İslamiye'de yayılan haramlar, çoğalan zinalar ve akıl almaz büyüklükte olan içki, kumar vesaireler, eğer biz Allah yolunda cihad etsek, emri bil maruf nehy anil münker görevlerimizi yapmış olsak bu kadar yayılabilir miydi? Yayılamazdı. Burnumuzun dibinde elini kolunu sallaya sallaya haramlar cayır cayır işleniyor sokaklarımızda. Allah diyor ki, ey iman edenler, elim azaptan kurtulmak istiyor musunuz? Bir, imanlarınızı yeniden gözden geçireceksiniz Allah'a ve Resulüne karşı. İkincisi, Mallarınızla, canlarınızla cihad edeceksiniz. Hep hesaplarda biriktirip durmayacaksınız. Bu mal, bu can Allah'ın dininin yücelmesi için harcanmalıdır diyeceksiniz. Bu şuur ve anlayış içerisinde olacaksınız. Zâlikum hayrun leküm in kuntum ta'lemun. İmanları gözden geçirdiniz. Başladınız canınızla, malınızla Allah yolunda cihad etmeye. Mallarınızı harcıyorsunuz Allah'ın dininin yücelmesi için. Güzellikler oluşuyor. Gençler fevç fevç imana, İslam'a koşuyor, Kur'an'a koşuyor, camiye, cemaate koşuyor. Bu güzellikler artıyor. Ne olacak o zaman biliyor musunuz Mevla buyuruyor? Bir, yağfir leküm zunûbeküm. Bütün günahlarınızı sileceğim. İki, ve yudhilküm cennetin tecrî min tahtihel enhâr. Yarın ahirette altlarından nehirler akan cennetlere sizi yerleştireceğim. Zâlikel fevzül azîm. Bu büyük bir kurtuluş, kurtuluştur. Yetmedi, dahası da var. Ve uhra tuhibbûnehâ. Sevdiğiniz başka bir nimet daha var. Onu da vereceğim size. Nedir o? Nasrun minallah ve fethun garib. Allah'tan yardım gelecek size. Ve fetih yakındır, gerçekleşecek. Yeter ki siz imanlarınızı yeniden gözden geçirin Allah'a ve Resulüne karşı. Canlarınızla, mallarınızla cihad edin. Bu güzellikleri ben size vereceğim diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Kıymetli dostlar, şu ayete ne dersiniz? Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler. Biz bu işin muhatabıyız değil mi? Kûnû ensârallah. Allah'ın yardımcıları olun diyor. Allah-u Teala bize diyor ki ey iman edenler, Allah'ın yardımcıları olun. Allah'ın dininin yardımcıları olun. Kema kâle kema kâle İsa ibn Meryem lil havariyyine men ensâri ilallah. İsa Aleyhisselam sormuş havarilere. Allah yolunda bana kim yardım edecek? Kâlel havariyyune nahnu ensârullah. Havariler dedik biz buradayız. Allah'ın dinine, Allah'a biz yardım edeceğiz. Allah'ın dinine biz yardım edeceğiz. Ey iman edenler, siz de Allah'ın dininin yardımcıları olun diyor. Bu Allah-u Teala'nın bir emridir. Bana, sana, her birimize, çoluğumuza, çocuğumuza, eşlerimize şamil bir emirdir. Allah bizden sadece namaz kılmamızı istemiyor. Sadece oruç tutmamızı istemiyor. Dinine yardım etmemizi istiyor. Yüce Rabbim bu emri anlayıp kavrayıp yerine getirmeyi hepimize nasip eylesin. Şu ayet-i kerimeyle devam edelim. Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler diyor Allah. Yine bize hitap ediyor. La tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Sizin mallarınız var, çocuklarınız var. Malınız, çocuklarınız sizin gerçek değerleriniz değildir. Sizin gerçek değeriniz Allah'ınızdır. Kitabullah'tır. Zira maldan da ayrılacaksın, evlattan da ayrılacaksın. Ne mal kalacak, ne evlat kalacak. Allah ile baş başa kalacaksın. Eğer mal Allah ile arana girerse, evlat Allah ile arana girerse, o zaman o evlat, o mal sana düşman oluyor. Ey iman edenler, mallarınız ve çocuklarınız Allah'ı zikirden sizi alıkoymasın.
Namazı dosdoğru kılmaktan alıkoymasın. Kur'an'a sımsıkı sarılmaktan alıkoymasın. Ve men yef'al zâlik. Sizden birisi malı sebebiyle Allah'tan uzaklaşırsa, sizden birisi evladı sebebiyle Allah'tan uzaklaşırsa, gaflete daldırırsa feulâike humul hâsirûn. Husrana uğrayanların ta kendileridir. Yandım Allah yandım deyip sonunda feryat edeceklerin ta kendileridir. Ben size şimdiden duyuruyorum Mevla buyuruyor. Ve devamında da ve enfiqû mimmâ razaknâkum min qabli en yetiye ahadekum mevt. Kullarım bir gün ansızın ölüm size gelip çatacak. Elinizdeki bütün imkanları bırakıp gideceksiniz. Hiçbir şey yapamazsınız ondan sonra. Bu ölüm gelip çatmadan önce Allah yoluna ne kadar harcayacaksanız harcayın. Vereceğiniz zekatlarınızı verin. Allah'ın dinine ne kadar sahip çıkacaksanız sahip çıkın. Ölüm gelip çattığı zaman feyekûle Rabbi, sizden biriniz şöyle demeye başlayacak. Levlâ ahharteni ilâ ecelin qarîb. Allah'ım bana biraz daha süre vermez misin? Az daha süre istiyorum senden. E kulum versem sana süre ne yapacaksın? Feassaddaka ve yekün mine's-salihin. Allah'ım ben çok cimrilik yaptım. Hep biriktirdiklerimi benim zannettim. Meğer ben Allah için verdiklerim benimmiş. Şimdi anladım bunu. Geldiğim yerde hiçbir şey yok. Hepsi geride kaldı. Bana bir fırsat daha verirsen bol bol sadaka vereceğim. Fakirleri, yetimleri, yoksulları sevindireceğim. Allah'ın dinine sahip çıkanlardan olacağım. Harcamalar yapacağım diyecek. Ve ekün mine salihin, bir de salih kullarından olacağım. Böyle diyeceksiniz bana. Böyle diyeceğiniz gün gelmeden önce ben şimdiden söylüyorum size, harcayacaklarınızı şimdiden harcayın. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Bir insanın eceli geldi mi asla ve kata Cenab-ı Hak ona bir nefes mühlet vermez. Onun için yalvarmak bir fayda temin etmez. Kıymetli dostlar, iki ayet-i kerime daha müzakere edelim kısa kısa. Diyor ki Allah, bu anahtardır kıymetli dostlar. Kurtuluş ve saadet anahtarıdır. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kullarım, kim sizden takvaya sarılırsa her sıkıntıdan ona ben çıkış yolunu ikram edeceğim. Bir. İkincisi, hiç ümit etmediği taraflardan onu rızıklandıracağım. Namerde muhtaç etmeyeceğim onu diyor. Üç, kim böylece Allah'a güvenirse Allah ona yeter. Başkasına onu muhtaç kılmaz. İnnallâhe bâliğ emri. Allah Celle Celaluhu bütün emrini, arzu ettiğini, dilediğini yerine getirmekten aciz değildir, gerçekleştirir. Bu ayet-i kerime bize bütün sıkıntılardan çıkışın anahtarını vermiştir. Yunus Aleyhisselam balığın karnındayken Allah Celle Celaluhu ne demişti? فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Eğer Yunus Aleyhisselam Allah'ı tesbih edenlerden, zikredenlerden olmasaydı ebediyen balığın karnında kalacaktı. Yunus Aleyhisselam balığın karnından çıkaran takvasıdır, Allah'a bağlılığıdır, Allah'a olan tesbihidir. Bizim de takvamız bizi nice sıkıntılardan kurtaracaktır. Allah-u Teala anahtar olarak, sıkıntılardan çıkış anahtarı olarak takvayı elimize vermiştir. Ve son olarak kıymetli dostlar, Allah Celle Celaluhu bize Sadece kendimizi değil, çoluğumuzu çocuğumuzu da cehennem ateşinden korumamızı görev olarak veriyor ve diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, bu enfuseküm, önce kendinizi ve ehliküm, aile bireylerinizi naran cehennem ateşinden koruyun. Zira o cehennem ateşinin yakıtı insanlar ve taşlardır. Eğer siz kendinizi, çocuklarınızı, aile bireylerinizi cehennem ateşinden korumazsanız o cehennemin ateşinde yakıt olacak olan birisi sizin çocuğunuz olur veya sizin kendiniz olur veya eşleriniz olur. Arzu eder misiniz cehennemdeki yakıtlardan birisi sizin evladınız olsun veya sizin kendiniz olsun? Onun için kullarım, iman edenler, ben size söylüyorum, siz hayatta hayatınızı tanzim ederken, ideallerinizi, hedeflerinizi tespit ederken hangi tedbirleri alırsam bizim eve cehennem girmez, bizim evdekiler cehenneme girmez. Bunu düşüneceksiniz, taşınacaksınız ve ey iman edenler, samimi tevbeyle Allah'a tevbe edin diye bizi de kendisine yönelmeye teşvik ediyor, emrediyor. Yüce Rabbim bu ayat-ı beyinattan alınması gereken dersi almaya her birimizi muvaffak eylesin. Her birimiz birer canlı Kur'an olmaya muvaffak olan kullarından eylesin. Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden her birimizi hakkıyla müstefid olanlardan eylesin. İllahil Fatiha.